Arkadaşlar öncelikle merhaba. Size yeni yapmış olduğumuz yazı tahtasını tanıtayım. Şimdi yazı tahtamızı şuradaki yükseklik ayar vidasından önce dikliğini, yataylığını ayarlıyoruz. İstediğimiz açıyı verdikten sonra mutlaka evimizde bir tornavida vardır. Ben şarjıyla yapıyorum. Vidamızı sıkıştırdık. Dikliğini ayarladık arkadaşlar. Sonrasında yazı tahtamızı alıyoruz. Kanalımız var burada. Kanalımıza geçiriyoruz. Sonra buradan arka tarafında sabitleme mandalımız var. Bununla sabitliyoruz. Yukarı aşağı almak istediğimizde birini gevşetiyoruz. Sonra bir şurayı göstereceğim. Bunu gevşetiyoruz. İstediğimiz çocuğumuzun boyuna göre yukarı ya da aşağı hareket ettirip sabitleyip bırakıyoruz arkadaşlar. Ürün bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun.